Aylin Kontente 30 Haziran 1982 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Annesi Katya Kontente, babası ise Jack Kontente'dir. Tahsilini 2003 yılında 9 Eylül Üniversitesi İletişim Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olarak tamamladı. 2003 senesinde Mahinur Ergun'un eserinden uyarlanan Kampüsistan isimli dizide Mine karakterine hayat vererek oyunculuk kariyerine başladı. 2006 yılında Kanal D'de yayınlanan ve ekranlara damgasını vuran Yaprak Dökümü dizisinde Nazlı karakterini canlandırdı. 2007 yılında Star TV'de yayınlanan Sır Gibi adlı dizide Zeynep karakterine hayat verdi. Oyuncu ayrıca aynı yıl usta oyuncu Haluk Bilginer'in başrol oynadığı Sevgili Dünürüm adlı televizyon dizisinde Esma karakterini canlandırdı. 2007 yılında sinemada ise Son Ders Aşk ve Üniversite adlı filmde Hande karakteriyle kendini gösterdi. 2008 yılında Mazhar Alanson ve Güven Kıraç'ın başrolünü paylaştıkları Kirpi adlı sinema filminde sekreter rolünde karşımıza çıktı. Başarılı oyuncu aynı yıl Limon Ağacı filminde Fatoş karakterine hayat verdi. Güzel oyuncu 2009 yılında ilk komedi programı deneyimi olan Haneler adlı televizyon programıyla Kanal D ekranlarında boy gösterdi. 2011 yılında yayınlanan Babam Sağ Olsun adlı dizide Zeynep karakterini canlandırdı. ATV ekranlarında yayınlanan dizide ayrıca Melek Baykal ve Settar Tanrıöğen gibi usta isimler yer aldı. Yine aynı yıl Yıldız Masalı dizisinde Şehla Hoca karakterine hayat vermiştir. Başarılı oyuncu 2012 yılında TRT'nin çok sevilen 80'ler isimli dizisinde Suzan karakterine hayat verdi. Aynı yıl Necati Akpınar'ın yapımcılığını üstlendiği İnsanlar Aleminde Ali Sunal, Alper Kul, Erdem Yener, İrem Sak gibi isimlerle beraber rol aldı. Aylin Kontente 18 Aralık 2012'de kendi gibi oyuncu olan ve aynı zamanda çocukluk arkadaşı olan Alper Kul ile dünya evine girdi. 2013 yılında güzel oyuncu anneliğe ilk adımını attı. Ünlü çift çocuklarına Arel ismini verdi.
2014 yılında Beyaz Şov'a katılan çift, Seni Sana Sen adlı şarkı ile müzik listelerine damgasını vurdu. Eşi Alper Kul bu şarkıyı Aylin Kontente'ye doğum günü sürprizi olarak yazıp seslendirdiğini açıkladı. Şarkı ayrıca aynı yıl eşi ve kendisinin de rol aldığı Olur Olur adlı sinema filminde de kullanıldı. Oyuncu 11 Aralık 2018 tarihinde tekrar anne oldu. Ünlü çift çocuklarına Leo ismini verdi. Aylin Kontente ilk bölümü 27 Şubat 2013'te yayınlanan Güldür Güldür adlı programda Burcu karakterine başarılı bir şekilde hayat vermektedir.